Hazreti Mevlana Hazretlerine sormuşlar. Sevgili nasıl olmalı diye. Yüce gönül cevaplamış. Dayanılmaz olduğun zamanlarda bile sana dayanmalı. Doğduğumdan beri bana dayanan tek lezzet belki de. Ustaya sormuşlar. Her şeyi kaybettik, ne yapacağız? Usta şöyle cevap vermiş. Çay koy, yeniden başlıyoruz. Çaycı, getir ilaç kokulu çaydan, dakika düşelim senelik paydan. Zindanda dakika farksızdır aydan. Karıştır çayını, zaman erisin. Köpük köpük, duman duman erisin. Bir bardak çay gibidir ömür. Kimininki bir dikişte biter, kimininki yudum yudum. Mutluluk kendi kendine yetebilenlerindir. Biz çayın yalnızlığa gelen iyi tarafını da sevdik. Kim bilir, belki bir gün bir bardak çayın deminde demlenir gözlerimiz. Bir huzuruma, bir de çayıma bereket ver Allah'ım. Amin.